Onların kokusu geliyor. Şu an kokusu düziçi olman lazım.
Özellikle bu yıl e, Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri Emine Erdoğan hanımefendilerinin de riyasetinde başlatılan Sıfır Atık Projesi kapsamında e, geri dönüşüm kültürü üzerinde yoğunlaşıyoruz. E, temel gerekçelerimizden biri geri dönüşümün ekonominin çok önemli bir unsuru haline gelmesini, üretimde de tüketimde de geri dönüşümün ekonominin vazgeçilmez bir unsuru haline gelmesi adına hayat boyu öğrenme kurumlarında e, tüm e, ürünlerimizi kullanabileceğimiz, e, bu ürünleri kullandıktan sonra istihdam yaratabilecek, ekonomiye katkısı olacak bütün ürünleri e, toplumun göz önünde görünürlüğünü arttıracak şekilde e, ürünler yapmaya başladık. E, bunlardan bir tanesi e, bizim kurs açtığımız merkezler içerisinde becerim, tasarım ve beceri merkezimizde e, eski paletlerin e, marketlerde, kitaplıklarda işte eskimiş, e, artık atıl vaziyetteki palet tahtalarından faydalanarak e, sokak hayvanlarının faydalanacağı orada e, birer onlar için evler ihdas etmeye karar verdik. Bu bir başlangıç oldu. Bunu hayatın tüm alanlarına e, yaymak üzere e, çalışıyoruz.
Sokak kedileri gelip yiyip gidiyor burada. Karnlarını doyuruyor, gidiyor.
Mehmet Hocam, kulübenin yanında tarçını çekebiliriz aslında. Köpeği.
Yani başlangıç prototipi yapıldı. E, bunu e, tabii daha nasıl geliştirebiliriz, nerelere koyabiliriz, niçin yapacağımızı insanlara anlatıyoruz. Ee, zaten e, birçok ilde de e, bunun farkındalık oluşturmak adına belediyelerle de ortak e, kontak halindeyiz. Onlardan da e, işte onların yetişemediği alanlarda da e, biz e, aday olacağız inşallah, yaparak, üreterek e, daha güzel bir ortam yaratmaya çalışacağız yani.
Vallahi dışarıda kuş şeyi var. Onlara yaptık. Yuvaları.
Yap, yap.
Siz çekim yapıyorsunuz. Evet. Vallahi İbrahim Bey, ben size mesaj...
Bize çok sayıda mesaj geliyor.
Tamam dedim. Beş tane palet getir, bir tane kedi evi götür dedim.
Şu diyor, böyle şunu diyor.
Tamam mı? Öyle değil mi abi?
Hani nerede o kedi? Nerede o kedi?
O hemen Tren yolunun altında.
Vallahi yukarıdan eksikleri var bunun ya. Da, daha getirek bari.
Ne geldi de şimdi.
Cam yansıyor ya.
Ee, yansın.
Da bunu, ha yemini ben bulurum. Temizler yaparım. Siz de alırsınız yemini.
He.
Diyordum da.
Ya şuralara koyacağız. Bir köpek kulübesi, bir kedi kulübesi.
Zaten yerine koyamam. İşte bayağı bir kucağa geliyor, kendini sevdiriyor.
Seni hatırlamış, özlemiş bir gün dalınca.
Acayip saldırıyor. Sabahlar İbrahim götürüyor ki. Lan diyor oğlum bunları bundan sonra şunu da çam hala.
He. Ya abi şurasını dün rüzgar mahvetti.
Buna şey yaptırın. Şey yaptırın. Sokak kediden geçme. Bakabilirseniz bırakın ama e, gel.